Önce bez bebeğim kayboldu. Sonra kanatları sallanan kelebek tokalarım. Eve gelen misafir çocuklardan şüphelenmeye başladım. Geleni gitmeden önce bir kenara çekip ceplerini boşalttırıyor, bir şey aldıysa vermesini, eğer vermezse annesine gideceğimi söylüyordum. Ama kimseden bir şey çıkmadı. Üstelik her gün kaybolan oyuncaklarımın sayısı artıyordu. En son aynalı tarak takımımı bulamayınca ağlayarak anneme koştum. Merak etme kızım dedi. Yarın temizlik günü. Her yeri kaldırıp bakarız. Anneme güveniyordum. Temizlik günlerinde olmadık yerlerden olmadık şeyler buluyordu. Bir keresinde abimin top şeklinde fırlatılmış çorabını vitrinin üstünde buldu. Benim günlerce aradığım kırmızı kalemimi çiçeğin yapraklarını silerken dalların arasından çıkardı. Bunları düşünürken kulağıma bir ses geldi. Babaannemin odasında sesi titrek, küçük bir kız çocuğu ninni söylüyordu. Aralık kapıdan başımı uzattım. Şaşkınlıktan neredeyse çığlık atacaktım. Babaannem ayağında bez bebeğimi sallıyor, kafasındaki kelebek tokalarım ninniye eşlik eder gibi sallanıp duruyordu. Bir yandan da elinde aynam ve tarağımla beyaz saçlarını tarıyordu. Onlar benim diye ağlamaya başladım. Annem koşarak geldi. İçeri bakınca önce gülüp sonra ağlamaya başladı. Babaannem bizi fark edince elindekileri saklayıp zorlukla yerinden kalkarak kapıyı örttü. İçeriden vermem diye bağıran titrek kız çocuğunun sesi duyuluyordu. Akşam babaannem uyuyunca annem oyuncaklarımı getirdi. Hepsini yatağımın altına sakladım. Ertesi sabah babaannem eski haline dönmüştü. Yumurtasını beğenmedi. Çayını açık doldurmuş diye anneme kızıp kardeşimle bana gürültü yapıyoruz diye bağırdı. Kahvaltıdan sonra her zaman yaptığı gibi minderini alıp kapının önündeki merdivene oturdu. Gelip geçenlerden tanıdıklarına bir şeyler sordu. Onlar da acele cevaplar verip hızla uzaklaştılar. Biraz sonra babaannemi incelemekten sıkılıp salıncağıma bindim. Öğretmen ailenizden biri hakkında kompozisyon yazın demişti. Kimi yazacağıma karar veremiyordum. Herkes ya annesini ya da babasını yazacaktı. Ben farklı bir şey yapıp kardeşimi yazsam, neyse ki biraz zaman vardı. Bunları düşünürken babaannemin yaklaştığını görmedim. Önümde dikildiğini son anda fark edip çarpmadan salıncağı durdurdum. Dünkü kız çocuğu haline girmiş, sıra bende diye omuz silkiyordu.
İnip anneme haber vermek için koştum. Ben kapıdan bağırırken o salıncağıma oturuverdi. Salıncak bir ileri bir geri gittikten sonra daha fazla dayanamadı. Babaannemin ayaklarını havada görebildim. Neyse ki bir yeri kırılmadı. Kalçasını incittiği için bir süre yatmak zorunda kaldı. Babaannem her gün bir yaramazlık yapıyordu. Aynı şeyi biz yapsak babam ayrı, annem ayrı azarlardı. Ama ona gelince kimse bir şey diyemiyordu. Demek ki yaramazlık için yaşlanmak gerekti. Babaannem bir sabah beni dürterek uyandırdı. Daha güneş yeni doğmuş, kuşlar sabah şakımalarını bitirmemişti. Ne olduğunu anlayamayıp şaşkın gözlerle baktım. Elindeki taşları halaya atıp "Hadi kalk, beş taş oynayalım" dedi. O da ne diyebildim. Taşın birini havaya atıyormuşuz, diğerlerini taş havadayken toplayıp düşmeden yakalıyormuşuz. Bir şey anlamasam da karşısına geçtim. Taşın birini havaya attı, diğerlerini ortaya saçıp tek tek topladı. Sıra bana geldiğinde benim taş odanın bir köşesine, diğerleri öbür köşesine kaçtı. Babaannem yandın diyerek gülmeye başladı. Neyse ki az sonra annem imdadıma yetişti. Kahvaltıda çikolatalı ekmek diye tutturunca annem şekeri yükselecek diye telaşlandı. İlaçlarını verince odasına gidip uyudu. Uyandığında eski haline dönmüştü. Babaannemin her sabah erkenden odama gelişine alıştım. Bir sabah evcilik oynarken diğer sabah taşlarını getiriyordu. Bir keresinde bastonuyla odanın içinde çelik çomak oynamaya bile kalktı. Artık oyuncaklarımı almasına izin veriyordum. Birbirimizin saçlarını tarayıp toka takıyorduk. Bazen bir oyuncağı paylaşamayıp kavga ettiğimiz oluyordu. Ama bir süre küs durduktan sonra barışıyorduk. Babaannem eski huysuz haline hiç dönmemeye başladı. Benim için bu hali eğlenceliydi. Ama annem evde bu kadar çocukla uğraştığı için yoruluyordu. Bir sabah babaannem gelmedi. Güneş çoktan doğmuş, annem kahvaltıyı hazırlamıştı. Belki de eski haline dönmüştür diye kapı önündeki merdivene baktım. Yoktu. Evin her yerini aradım. Bulamayınca anneme sordum. Gece çok hastalandığını, babamın hastaneye götürdüğünü söyledi. Yakında iyileşip döner değil mi diye sordum. Annem cevap vermedi. Günler geçtiği halde babaannem gelmedi. Babaannemi görmek istiyorum diye ağlamaya başlayınca beni hastaneye götürmek zorunda kaldılar. Odaya girdiğimizde uyuyordu. Yanına yaklaşıp babaanne diye seslendim. Gözlerini açıp bana bakınca bez bebeğimi kucağına koydum. Gülümseyip tekrar uykuya daldı. Yarın kompozisyon ödevini götürecektik. Ben en iyi arkadaşımı yazdım.